Selam arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. E, favoriler gösterme yerini bulacağız. Şimdi şöyle buraya girdim. Şimdi burada door. Bu crack'ta üç noktaya basıyorum. Şöyle buradan favoriler. Zaten favorilerle bu video için çıkarttım. Sonra burada gördüğünüz gibi bir dakika. Şu üç noktaya basıyoruz. Sonra burada profile basıyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz profile bastık. Bir dakika. Bastım. Yine biraz profilde açılacak. Şimdi açılsın. Bekliyorum. Şöyle aşağılara iniyoruz. Ve favorilere basıyoruz. Abone.